Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Ve Kavaklıdere Mahallesi'ndeyiz. Kavaklıdere Mahallesi'nin oldukça iddialı ve tecrübeli bir kasabıyla birlikteyiz. Mehmet Bey ile birlikteyiz. Şimdi Mehmet Bey sektöre dair değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sizleri ve güzel Alaşehir'i gördük. Daha iyi olduk. Hoş bulduk bu arada. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Şöyle söyleyeyim, baba mesleği, çocukluğumdan beri bu işin içindeyim. Babadan bize miras kaldı. Şu anda devam ettirmeye çalışıyorum. Biz de ileriki yıllarda çocuklarımıza bırakabilirsek bunları bırakacağız.
Evet. Baba mesleğiyle uzun yıllardır bu mesleği tecrübe ederek faaliyetlerinizi bu bölgede sürdürüyorsunuz. Sizlerden hangi ürünleri temin edebiliyoruz?
Şu anda kendi kuzudur, danadır, pirzola, biftek, bonfile, antrikot, bütün kasap reyonunda ne bulmanız gerekiyorsa hepsi bizde mevcut.
Evet, buraya geldiğimizde bonfileyi de bulabiliyoruz, kaburgayı da bulabiliyoruz. Kuzu eti de, dana eti de, aynı zamanda kasap köftesini de buradan sizden temin edebiliyoruz. Biz sizlerden bu ürünleri alırken siz bu ürünleri nereden alıyorsunuz?
Bazen kendi yetiştirdiğimiz hayvanları kesiyoruz, bazen de besicilerden temin ediyoruz. Bu şekilde hayvanlarımız, etlerimiz hijyen bir şekilde buraya geliyor.
Bu hayvanlar sizin kendi çiftliğinizde mi bulunuyor?
Şu anda kendi kestiğimiz, kendi yetiştirdiğimiz hayvanlarımız var. Damızlık veya beside olanlarımız var. Onlardan yetiştirdiklerimizi kendimizde kesiyoruz. Kendimizden temin ediyoruz. Bazen dışarıdan besici arkadaşlardan alıyoruz. Yani besici güzel hayvanları burada temin etmeye çalışıyoruz.
Evet, sizden sadece parça et mi alabiliyoruz yoksa bütün de çiftliğiniz bulunuyor, besileriniz bulunuyor. Bunlardan bahsetmiştik. Parça etin dışında da sizden ürün alabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Yani düğün, mevlüt, herhangi bir toplantılarınızda toptan da etimiz var. Kurbanlık da yapıyoruz. Kurbanla mesela kurbanımız besi, onu kesip temin ediyoruz da yani.
Özel bir sipariş verdiğimizde, bir düğünümüz, bir organizasyonumuz olduğunda siz buna da güzel bir şekilde karşılık verebiliyorsunuz. Zaten Kurban Bayramı da yaklaşmakta olan özel günlerimizden bir tanesi. Kurbanlıkta ihtiyacımız varsa sizden güzel bir şekilde temin edebiliriz.
Elbette, elbette tabii ki.
Etlerimizin, sofralarımızda bulunan etlerimizin lezzetli olması da bizler için çok önemli. Sizin yetiştirdiğiniz hayvanların ve sizin dışarıdan temin ettiğiniz hayvanların lezzeti konusunda iddialı mısınız?
Elbette ki tabii ki hayvanın besisi önemlidir. Ki beslediğimiz o hayvanların besisi çok önemlidir. Nasıl diyeyim? Arpa, yonca, bu tür şeylerle beslediğimiz hayvanların eti daha lezzetli olur. Yani 10 numara şekilde kendim yemediğim bir eti zaten mekanımda satmam. Bu yönden iddialıyız yani.
Lezzet konusunda oldukça iddialısınız. Peki burada bulunan etlerin tazeliği konusunda da bu kadar iddialı mısınız?
Elbette ki tazelik önemlidir. Yani etin bir de dinlenme süresi vardır. O da önemlidir. Yani et dinlendiği zaman daha güzel olur. Yani aynı gün kesilen hayvan aynı gün tüketilmez eti yani. Normal şartlarda belli birkaç süresi geçtikten sonra daha güzel, daha lezzet alır.
Evet, beklemesi de gerekiyor diyorsunuz. Buraya gelen müşterilerinize tavsiyelerde bulunuyor musunuz satış yaparken, ürünlerinizin müşterilerinize sunarken?
Şimdi bizim müşterilerinden istediğimiz önemli olan şu. Ne yemek yapacaksan ona göre et istemek. Önemli olan nokta budur. Her yerden her yemek olmaz. Köftelik yapacaksan döş kısmından veya butundan istersen bile kuzu karışımlı daha mükemmel olur.
Evet.
Önemli olan budur yani. Göveçlik yapacaksın, gerdan, böbrek yatağı, buralar daha mükemmel olur.
Evet, buraya gelen müşterilerinize güzel bir şekilde tavsiye de veriyorsunuz. Hangi yemek yapılacaksa ona göre zaten bu konuda uzmansınız. Buradaki halkımız da sizlere güveniyordur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden de geçiyoruz şu anda ve hijyen bizim için oldukça önemli. Özellikle gıda sektöründen bahsediyorsak, sofralarımızda bulunan etlerden bahsediyorsak. Siz pandemiye dair önlemler aldınız mı?
İllaki, illaki hijyenimiz en önde gelen kısımdır. Yani bunu her türlü zaten bir hastalık dönemindeyiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hijyenimize dikkat ediyoruz. Her türlü her şekilde müşteriye en güzel şekilde hitap etmeye çalışıyoruz. Biz hijyene daha önce de dikkat eden bir insanız. Her zaman, çünkü burası bir gıda maddesi üretiyor. Her zaman için buna ama bu pandemi olayından dolayı daha bir farklı şekilde hitap etmeye başladık. Maskeye, hijyene, kolonyadır, hijyendir. Bunlara çok dikkat ediyoruz zaten yani.
Evet. Et konusunda yani bizler etlerimizi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Siz bir uzman olarak izleyicilerimize tavsiyede bulunmak ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim. Alacak olduğun yemeğe göre, yapacak olduğunuz yemeğe göre bunu illaki kasap arkadaşla paylaşırlarsa o size daha yönlendirecektir. Etin tazeliğinden, ne bileyim yapacak olduğu yemeğe göre alması daha uygun olur.
İzleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmeleri ve faaliyetlerinizi daha rahat görebilmeleri için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Evet var. Kaymak Et Galerisi. Buradan bize ulaşabilirler.
Tüm sosyal mecralarda Kaymak Et Galerisi yazdığımızda sizlerle iletişim kurabiliyoruz. Verdiğiniz değerli bilgiler ve keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bizlere geldiniz, onurlandırdınız. Hepinize çok teşekkürler. Star ailesi olarak hepinize, Doğuş Yayın Grubu'na teşekkür ederim. Halkımıza da her zaman bekleriz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de sofralarınızda bulunan kasap ürünlerinin taze ve lezzetli olmasına dikkat ediyorsanız gönül rahatlığıyla Mehmet Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.